Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye'nin yerli ve milli dağıtık mimarideki ilk hava savunma füze sistemi HİSAR O, seri üretim projesine yetenek kazanımı kapsamında basamak atlatacak ilk uzun menzil atışını başarı ile gerçekleştirdi. on dört Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirilen atışlı test faaliyeti kapsamında değerlendirmede bulunan Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, açıklamasında şunları ifade etti: Milli mühendisliğimizin gücüyle semalarımızın teknoloji kalkanlarını da güçleniyoruz. HİSAR O, seri üretim projesine yetenek kazanımı kapsamında gerçekleştirilen atışlı test faaliyetinde, seri üretim konfigürasyonundaki yeni nesil HİSAR O bataryasından ateşlenen R F arayıcı başlıklı füze ile hedef kırk kilometrede direkt vuruş ile bertaraf edildi. Başkanlığımız tarafından başlatılan Hisar seri üretim projesi kapsamında, atış kontrol, komuta kontrol mimarisindeki performans artırıcı güncellemeler, I P haberleşme altyapısına geçiş, hedefi daha uzaktan tespit etme yeteneğine sahip yeni nesil radar, füze kapsamında gelişmiş güdüm kontrol yazılımları ve uzak menzil manevra yeteneklerini HİSAR O sistemlerine kazandırdık. HİSAR O sisteminin mevcut yeteneklerinin üzerine yeni nesil teknolojik kazanımları ile birlikte etkin olduğu menzilin artırılmasına yönelik faaliyetlere devam edeceğiz. Bu vesile ile gece gündüz çalışan, başarıya ulaştıran, yeni yetenekler kazandıran Aselsan ve Roketsan mühendislerimizi, vatan evlatlarımızı gönülden tebrik ediyorum. Çelik kubbenin omurgasını oluşturacak yeni nesil konfigürasyonundaki sistemlerin ilk parti sistem teslimatlarının iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar envantere girmesi hedefleniyor.